Arkadaşlar, size bunu için çok teşekkür ederim yani. 1 milyon plaketim var. Şu an gördüğünüz gibi. Elime bakın. Şu an 1 milyon plaketim var. Ve bu 1 milyon plaketi ben ne yapacağım? Evet. Ben bu 1 milyon plaketini şuraya koyayım. Şöyle. Heh. Koyduk arkadaşlar. Yani az oturalım biz ya. Aynen oturak. Of ya, hiç param yok benim. Ne yapacağım ben ya? <laughs> Zengin de para istiyor. Arkadaşlar, zengin adam içeride. Bakın şimdi. Kim o? Abi ekmek parası var abi. Ya abi geç. <laughs> Arkadaşlar, her zamanki gibi beni kovdular. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Hiçbir şekilde evim yok ki. Evim olsa sevineceğim ama evim yok arkadaşlar. <laughs> Benim hiçbir evim yok. Yardım edin. Arkadaşlar, bana yardım etmek istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ay gözeyim ya. Hey, şunlar da kim? Bunlar ki? Al. Al sana. Git. Oy. Git. Ay ya yapayım ya. Ay ya. Başka evlere gezeyim ben. Arkadaşlar bakın şurada ev var. Ondan para istesem verir mi acaba? Keşke verseler. Ama o adam kesin YouTuber. Ama ne yapacağımı bilmiyorum ya. Of. Of ya. Arkadaşlar dayansın yani. Arkadaşlar. Bekle, o adama yine geçeceğim. Acaba yine yapayım mı? Lan bir git. Abi sadece ekmek parası ver lütfen abi.
Git ya. Sen de. Siz misiniz ya? Evet bak 2 TL veriyorum. Git kendine ekmek al.
Oyun mu oynuyorsun anneciğim?
Ama abi. Ama abi ekmek parası 5 TL. Ya ne 5 TL'si? Git. Abi lütfen. Ya hadi al. Al. Teşekkür ederim abi. Arkadaşlar siz de bu insan gibi böyle iyi kalpli olun. Lütfen ya. İyi kalpli olun ki insanlar size yardım etsin. Yoksa sizi kimseye yardım etmez. Sadece ekmek parası var yani. Başka bir şey yok. Yani ekmek parasından daha ne verebilirdi ki? Bu insanlar kötü kalpli arkadaşlar. Siz olun, iyi kalpli olun. Yok ya insanlar da mesela ben zengin oluyorsam o adama da kötü davranabilirim. Neyse bir şey yiyeyim şuna. Aa, şimdi muş. Bu yayayım. Aa, burada kasiyer yok. Dur ben parasını koyayım ha. Neyse yiyeyim. Nom nom nom. Nom nom nom. Buraya kadar geldim. Yani yardım gidemem. Böyle bir şey yaşansam mı acaba? Öyle insan anlamıyor. Buna neye gidebileyim? Yani ama hayır kilidi açtı. Neyse. Şu an paylarına bakalım. Şuraya baktım sen şuraya. Aa, ne oldu? Ne oluyor? Ah. Yiyeceği buldum. Hayır. Ah, ah. Paralar. Hop. Ay kaç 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 kaç. Hemen gidelim. Gel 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 gel. Yine küçük kaçıyor. Hey hey uğraşamam. Hayır ben atayım şuradan. Git. Sen gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Ay. Ha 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 ha. Şimdi gidebiliriz. Ha ha ha. Ama siz şey böyle küçücük yer yapmayın, tamam mı arkadaşlar?
Kendime şöyle yeni bir ev ayarlayacağım. Şöyle.
Hayırdır, ne oldu?
Of, sonunda geldim be evime. 2 saattir takılıyorum dışarıda. Sonunda evime geldim. Çık çık. Kilitleyelim. Kasamıza bakalım arkadaşlar. Ha! Bu kasanın da ne hali de ne böyle? Olamaz, olamaz, olamaz. Benim tüm param. Aa, buradaymış. Burayı da acele etmeme gerek yok yani. Neyse. 1 milyon plaketlerim vardı. Ona şükredeyim bari. <laughs> Öyle. Az ben yatacağım ya. Çok uykum geldi. Pişt. Allah dur. <laughs> Zaten benim bir sürü arabam var. Bir sürü param var. Oo, siz mi geldiniz arkadaşlar? Beni hatırladınız mı? Ben şu ezik şeyim. Bir zamanlar fakirdim. O evi soyduydum, zengin oldum. İşte gördüm ki o adam fakir olmuş. Her şey böyle insanları acıyacaksın yani. Bir şey yapacaksın. Arkadaşlar, bu videoyu like atanların inşallah 1 milyon ve 100 bin plaketi olur. Amin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.